Diğer konuşmacıları vaka takdimi için çağırmak istiyorum. Do, do, ha, girişimsel radyoloji mi?
Girişimsel radyoloji. Karaciğer kist girişimsel.
Ha, tamam. Ha, e, e, Doktor Ensar Turko'yu e, karaciğer kist hidatiğinde girişimsel radyoloji e, nasıl onu e, anlatması için davet ediyorum. Buyurun.
Sayın hocalarım, değerli katılımcılar, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Sunuma başlamadan önce e, düzenleme komisyonuna bu toplantıda bize yer ayırdıkları için teşekkür ediyorum. E, bir girişimsel e, radyoloji olarak e, karaciğer kist hidatiğlerine nasıl yaklaştığımı bahsedeceğim. E, ben aktif olarak e, bir yıldır Van Yüzüncü Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Mesut hocamız yaklaşık sekiz dokuz yıldır bu işlemleri aktif olarak yapmakta. Biz de bir yıldır beraber yapıyoruz. Asistanımla bunun içerisine katsak ortalama bir beş yıllık bir tecrübem var diyebilirim. E, sunum planım e, öncelikle kist hidatiği sınıflamasını yapacağım. E, tedavi seçeneklerini sunacağız. Daha sonra bu tedavi seçenekleri içerisinde perkutan tedavi planlamasını, endikasyonlarımız, kullandığımız teknikler, üç tane tekniğimiz var. PAIR, kateterizasyon ve moket dediğimiz modifiye tekniklerimiz var. Daha sonra vaka örneklerimizden bahsedip sonuçla bitireceğim inşallah. Sınıflamamızı biz Gharbi ve W H O'ya göre yapıyoruz. Sınıflama ultrason en önemli modalitemizdir. E, çünkü e, B T ve M R'da kist hidatiğin sınıflanması kolay olmuyor. E, az, biraz sonraki örnekleri de göstereceğim. Burada e, W H O ve Gharbi sınıflaması var. Gharbi bin dokuz yüz seksen bir yılında sınıflanmış. E, W H O klasifikasyonunda da C E bir ve C E iki dediğimiz kistler C E bir e, Type bir'dir Gharbi'de. E, C E iki ise Type üç'tür. E, şurada sadece bir tartışmalı olan C üç B var. E, ona e, Gharbi tip üç diyen var, Gharbi tip iki diyen var ama biz Gharbi tip üç olarak kabul ediyoruz. C üç A ise Gharbi tip iki olarak kabul ediyoruz. C dört ve C beş e, hem W H O'da hem Gharbi'de tip dört olarak kabul ediyoruz. Burada e, orta sütunda da gördüğümüz gibi e, C E bir ve C E iki aktif kistlerdir. Yani canlılığın olduğu kistlerdir. Kız veziküllerimiz var çünkü. C üç B'de de yine aynı şekilde aktif kistlerimiz var. Bu kistlere dikkat edersek bunlar gergin duvarlı oluyorlar. Yani içerisinde canlılığın olduğunu gösteriyor bize. E, C üç A ise yani Gharbi tip iki ise e, ara formdur. Yani e, içerisinde e, canlılık var ama e, yani bir insan gibi düşünsek kist hidatiği yani e, yaşlılığı diyebiliriz aslında. Yani kist ölmeye gidiyor. C dört ve C beş ise bizim için e, inaktif kisttir. Bunlar için tedavi planlamasına çok gerek yoktur.
E, burada W H O klasifikasyonunda sadece bir şeyden bahsetmek istiyorum. C L denen bir kist var. İlk başta gördüğünüz gibi. C L'de e, aslında biz bu parazit kist ayrımı yapamadığımız, yapamadığımız ancak parazit kist olma ihtimali olan diğer karaciğer kistik lezyonlarının ayırt edilmesi gereken bir kisttir. Genelde bunlar küçük oluyor. Gergin duvarlı olmuyor. İçerisinde septa veya solid komponenti olmuyor. E, genelde bu kistleri biz ellemiyoruz, takip ediyoruz. Ola ki endikasyon oluşturmuşsak bu kistlere biz aynı PAIR tekniği gibi, kistatik gibi yaklaşıp gelen içerisine bakıyoruz. Eğer e, gelen content içerik beyaz kaya suyu gibi ise bunu e, tip bir kistatik gibi tedavi ediyoruz. Eğer saman rengi bir sıvı gelmişse bu kiste hiçbir şey yapmayıp direkt çıkıyoruz. Yani çok basit bir yaklaşımı var. Burada ultrason ve M R ve C T görüntüleri var. Ee, ultrason ve M R görüntüleriyle ilgili e, bazı karışıklıklar olabiliyor. Ne gibi karışıklıklar olabiliyor? Özellikle C E dört ve C üç A veya da C iki bazen karışabiliyor. Çünkü e, ayrışmış membran içerisindeki etrafındaki sıvılar e, M R'da sınıflandırmayı yapmak çok zor oluyor. O yüzden biz bu hastaları mutlaka mutlaka ultrason yapıyoruz. Yani tedavi kararımızı biz ultrasona göre karar veriyoruz. Çünkü C E dört kistlerde etrafında, perikist etrafında sıvı olabiliyor. Bu M R'da e, C E üç A ile karışabilir. Buna özellikle dikkatini çekmek istiyorum. Sınıflama bizim temel yöntemimiz ultrasondur. Tedavi seçeneklerimiz e, genelde e, dört başlık altında inceleyebiliriz. Birincisi bekle ve izle. İkincisi medikal, üçüncüsü cerrahi ve dördüncüsü perkutan tedavimiz. Bekle ve izle kistlerimiz inaktif kistlerimizdir. Boyuttan bağımsız olarak C dört ve C beş kistlere e, biz bekle ve izle. Bekle ve izledi, izledeki, izlemedeki amacımız e, yani bu kistlerin içerisinde canlılık çok nadir de olsa gelişebiliyor. Özellikle C dört kistlerde e, takip eden e, biz genelde on yıl e, takip ediyoruz. on yıl içerisinde çok nadir de olsa bunların içerisinde e, tip bir veya da tip üçe geçen kistler olabiliyor. Bunlar çok nadirdir ama. E, medikal tedavimizi e, nasıl yapıyoruz? Kime ilaç verelim? E, küçük kistler genelde beş santim altı medikal tedaviyle takip ediyoruz. Garbi tip iki kistler medikal tedaviyle spontan tip dörde gidiş söz konusu olabilir. O yüzden bunları medikal e, bir, bir miktar medikal tedaviyle takip ediyoruz. Peki işlem öncesi ve sonrası e, e, nasıl yapıyoruz? E, Okan hocamızın iki bin on dört yılında yaptığı bir çalışma var. Prospektif bir çalışma. E, yayılma riskinin profilaktik olarak önlediğini e, tespit etmişler. Nasıl yapıyorlar peki? Albendazolü on miligram kilogram günden işlem öncesi bir hafta önce başlıyorlar. İşlem sonrası bir ay kadar devam ediyorlar. Albendazol kontraindikasyonundan bahsetmek istemiyorum. E, cerrahi tedaviden de bahsetmek istiyorum. Hocalarımız yeter kadar bahsettiler zaten. Perkütan yaklaşımımız nasıl? Endikasyonlarımızı neye göre koyuyoruz? Biz ultrasonda e, sınıflama yaptıktan sonra e, tüm kistlerde, canlılık olan tüm kistlerde, C E bir, C E iki kistlerde, C üç, C üç B hepsini yapıyoruz. C E dört ise bazen sıvı komponenti eğer kavitenin yüzde ellisinden fazlaysa bunları biz kateter tedavisi yapabiliyoruz. Tabii tamamen kistin boyutuna göre. Atıyorum e, küçük bir kist varsa içerisinde kavitenin içe, kaviteden, e, kavitenin yüzde ellisinden fazla bir sıvı varsa bunu e, Kateterle tedavi etmeye gerek duymuyoruz. Genelde takip ediyoruz. Çünkü bu kist genelde endokist ve perikist arasında oluyor. Yani endokist ve perikist arasındaki sıvı bizim için canlılık göstergesi değildir. Onu takip edebiliriz. Ama ola ki bazen kavite büyük olabiliyor. Kavitede eğer sıvı fazlaysa bunu kateterle tedavi edebiliyoruz. Burada bahsetmek istediğim e, multiseptalı kistlerimiz var. C iki ve C üç B. Bunlarda Moquet tekniği kullanabiliyorum. E, bu tekniği e, Okan, Okan hocamız e, sayesinde hem öğrendik e, hem de geliştiriyoruz. E, bu arada bizim kendi üniversitemizde Moquet'e yeni yeni başlamaya başladık. E, çünkü bu kistleri daha öncesinde cerrahiye yönlendiriyorduk. Artık bunlara da yavaş yavaş başladık. C bir ve e, C üç A ise e, biz rutin e, PAIR tekniği, PAIR veya kateterizasyon tekniği uyguluyoruz. Birazdan onu da göstereceğim. E, ayrıca endikasyonluk enfekte kistlerimiz veya post-op koleksiyonlar nükslere de tedavi planlaması yapabiliyoruz biz. E, kontraindikasyonlardan bahsetmek istiyorum. Rüptüre bir kist varsa, peritona ve plevra açılan bir kist hidatik varsa bu bizim için kesin kontraindikasyondur. Kistobiliyer fistül varsa, majör açılım bile olsa bir relatif kontraindikasyondur. Eğer tecrübeli bir cerrahi ekip veya da tecrübeli bir gastroenterolog beraber çalışıyorsa bu kistlere hem perkutan hem de endoskopik olarak girip tedavi yapılabilir. Önceliğimiz cerrahi ama perkutan artı endoskopik yaklaşımlar da var. Bunu özellikle Hacettepe Üniversitesi'nde yapıyorlar. Okan hocamızın örnekler var bununla ilgili. Bu hasta bir örnek vermek istiyorum. yirmi iki yaşında bir erkek hastamız. Batın rüptürü ve kist hidatiğimiz var. Gördüğünüz gibi sol lobda bir e, dekole membranı olmuş. Batında serbest sıvılar olan bir kistimiz. Bu e, kat, e, perkutan tedavi için e, kontraindikedir. Bu hasta cerrahi adaydır. E, bir hastadan bahsetmek istiyorum. on dokuz yaşında erkek hasta. Bu klasifikasyonu C üç B. Burada ultrason görüntülerimiz var. E, santralde solid komponentleri var. Canlı kist hidatiklerimiz var. Daha sonra kese, safra kesesine baktığımızda majör açılımının olduğunu görüyoruz. Kız vezikülleri safra kesesinin içerisinde. Burası koledoktur. Koledokun içerisinde de var. Bu M R görüntüleri yine aynı şekilde ultrasonla teyit ettiğimiz koledoktaki e, kız veziküllerini görebiliyoruz. Bu majör bir açılımdır. E, bu hasta bizim e, kliniğimizde cerrahiye e, vereceğimiz bir hastadır. E, peki biz işleme başlamadan önce hangi hazırlıklar yapıyoruz? E, genelde biz bir ay ilaç kullanmasını öneriyoruz. Andazol kullanmasını öneriyoruz. İşlemden iki üç gün önce mutlaka ultrason yapıyoruz. Bu ultrasonu yapmamızın amacı bu kistler çünkü kendiliğinden tip bir kistler bile bazen tip ikiye gidiyor. Tip iki kistler tip dörde gidebiliyor. Eğer e, canlılığında bir azalma ve boyutunda bir azalma varsa biz bunu işleme gerek görmüyoruz. Genelde bu hastalığımız yüzde on on beş civarında oluyor. O yüzden mutlaka kontrol ediyoruz. Genel anestezi hazırlığı yapıyoruz. İşlem anestezi, işleme anestezi eşlik ediyor ama biz hastalarımızı entübe etmiyoruz. Hacettepe genelde kendisi e, kendi kliniğinde anesteziyle beraber çalıştığı için entübasyonun, entübasyon, e, hasta entübe olup o şekilde yapıyorlar. Biz e, entübasyon yapmıyoruz. E, lokal anestezi ve hafif sedasyonla e, anestezi eşliğinde e, anafilaksi riskini de anestezide anlatıp o şekilde giriyoruz. Rutin kanama parametreleri gece oral stop şeklinde başlıyoruz. Şimdi PAIR'den bahsetmek istiyorum. Bu tekniklerimizden bir tanesidir. PAIR bin dokuz yüz seksen altı yılında Ben Armor, Tunuslu bir e, çalışma grubu e, tarif etmiş. E, baş harfleri İngilizce açılımdan işte e, Puncture of the cyst, yani kiste arada sağlam karaciğer parenkim olacak şekilde girilir. Aspirasyon of the cyst content, yani kistin içerisini aspire ediyoruz. Kist içerisini aspire edip kontrast madde verip biliyer ilişkiyi değerlendiriyoruz. Daha sonra biliyer bağlantı yoksa içerisine hipertonik salin veriyoruz. Ee, genelde kistin içerisinden aldığımız miktar var. O hesapladığımız bir miktar. O miktarın yüzde otuz ellisi kadar hipertonik salin veriyoruz. Genelde yüz ile kimisi iki yüz diyor. yüz ve iki yüz cc geçmemeye çalışıyoruz. Reaspirasyon da ise tüm içeriğini aspire etmeye çalışıyoruz. Bu PAIR tekniğidir. bin dokuz yüz doksan altı yılında Okan Hoca'nın tariflediği bir e, yöntem var. Standart kateterizasyon denen. Bunda P basamağından sonra, yani e, punction, aspirasyon, enjeksiyon basamağından sonra kist iç, e, içerisine bir kateter, altı veya on French bir kateter yerleştiriyoruz. Daha sonra kavitenin hipertonikle irigasyonu yapılıyor. Kateter yirmi dört saat serbest drenaja bıraktıktan sonra eğer yirmi dört saatte gelen drenaj on cc'den azsa bu kistin e, büyük ihtimalle safrayla bağlantısı olmadığını biliyoruz. Yine bilmemize rağmen kistogram alıp kistogramda e, bağlantısının olmasını tekrar teyit ediyoruz. Daha sonra bağlantı yoksa yüzde doksan beşlik alkol ile, yani hacmin, e, aldığımız sıvı hacminin yüzde yirmi beş otuz beşi kadar on on beş dakika beş-, bekletiyoruz. Daha sonra kateter çekiyoruz. E, buradaki alkol vermemizin amacı alkolün hem skolisidal hem sklerozan etkisinden faydalanıyoruz. Alkolün sklerozan etkisi e, endokistin yapışmasını sağlıyor ve endokistin içerisinde canlılığı e, öldürüyor ve kavitenin daha hızlı küçülmesini sağlıyor. Burada basamakları gösteriyoruz. A basamağında bir iğne ile girilmiş, ardından bir tel gönderilmiş, kateter, kateter yerleştirilmiş ve kistogram almış, bağlantı olmadığı teyit edilmiş. Peki biz ünitemiz, ünitemizde nasıl bir yaklaşım yapıyoruz? Aslında PAIR ile standart kateterizasyonu biz modifiye ettik. Yani iğne yerine üç kademeden oluşan ucu keskin bir kateterimiz var. Trokar yöntemiyle bu kistin santraline lokalize olmaya çalışıyoruz. Yani bir nevi kisti puncture yapıyoruz. Daha sonra e, kist içeriğini tamamen boşaltıyoruz. E, genelde kist küçükse on santimin altındaysa aynı gün içerisinde işlemi bitiyoruz. Eğer on santimden büyükse bunun safra bağlantısı olma ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüp bir gün serbest drenaja bırakıyoruz. Daha sonra serbest drenajda yirmi dört saat gelenimiz on sekizden az ise kistogram alıyoruz. Bağlantımız yoksa standart tedaviye devam. Hipertonik alkol sırasıyla daha sonra reaspirasyon yapıyoruz. Burada gösterdiğim e, bizim ünitemizdeki yöntemi göstermek istiyorum. E, burada ucu sivri bir iğnemiz, daha sonra bir sertleştiricimiz, burada da bir kateterimiz var. Pik değildir. E, drenaj kateteri. Daha sonra bu sertleştirici bunun içerisinden geçtikten sonra düzleştiriyoruz. Daha sonra iğneyi bu şekilde yerleştirip böyle bir e, üç basamaklı bir kademeden oluşan e, bir e, kateter sistemi oluşturduk, e, oluşuyor. Daha sonra bu kateter sistemiyle arada kistimizi görüyoruz. E, arada sağlam karaciğer dokumuz var ve iğneyle girmişiz. Kistin santraline kateterimizi bırakmışız.
Burada da videosunu göstermek istiyorum. E, tabii girerken mutlaka e, önünü, arkasını, sağını, solunu akciğerden geçiyoruz mu? E, kistin e, dibine yaklaştıktan sonra e, gir çık yapmamak için tek adımda geçmemiz lazım bu duvarları. Çünkü gir çık yapınca e, ekilim riski yüksek e, oluyor. E, buna özellikle dikkat etmeye çalışıyoruz. Dikkat etseniz şu an duvarın dibine geldik. Hedefledik santrali ve girdik içerisine. Kateterimizi bırakıyoruz. Daha sonra kateteri bıraktıktan sonra dıştan fiksasyonu yapıyoruz. E, gelen içeriğimiz e, sarımtırak, e, bu gene tip iki kisttir. Tip iki kistlerde genelde sarımtırak bir renk geliyor. Daha sonra kaviteyi tamamen boşaltıyoruz ve rutin işlemlerimizi devam ediyoruz. Tekniğimizi mutlaka ultrason ve skopi altında yapıyoruz. Bizim skopi e, anjiyo cihazımızı kullanıyoruz. İşlem esnasında peki yaparken e, kistatik açısından patognomonik bulgularımız var mı? Evet. Basınçlı kaya suyu gelmesi ve endokistin perikistten ayrılması. Bu kistler genelde Garbi tip bir, tip bir kistlerde oluyor. Yani tip iki kiste bir böyle bir basınçlı kaya suyu gelmiyor. E, endokistin perikisten, endokistin perikisten ayrılmasını görmüyoruz. E, burada e, tipik bir tip bir kistatimiz var. Çift duvarı görüyoruz. İğneyle girdikten sonra endokistin, peri, endokistin perikisten ayrıldığını görüyoruz. Ve iğne zaten içeri girer girmez çok basınçlı bir su geliyor. E, hiç aspirasyon yapmaya bile gerekiyor. Kendiliğinden atıyor zaten orası. Gelen sıvı içerimiz bu şekilde. Daha sonra içerisinde biz kateterle tedavi ettiğimiz biraz katetere yerleştiriyoruz. Tamamen çekiyoruz. E, bu tedavi sonrası kontrolümüz kistin tamamen kayboldu e, ve tedaviye çok iyi yanıt veren bir hasta. E, Moket tekniği var. Moket tekniğini C iki ve C üç B'de kullanıyoruz. E, Moket tekniğini biz e, şu ana kadar e, bir hastamızda uyguladık. E, artık e, rutin uygulamaya başlayacağız. Çünkü e, Okan hocamızda bu konuda bayağı bir tecrübesi var. E, çok çalıştayda Okan Hoca'yı izledim ve gayet başarılı ve güzel teknikler var. E, bundan biraz bahsetmek istiyorum. Buradaki teknik e, P'yi basamağından sonra altı veya on French değil de on dört ve on altı French kateter, yani bunun delikleri daha büyük. Çünkü bu deliklerin içerisinden endokistin e, parçaları geliyor oradan. Çünkü aspirasyon yapılınca e, bu e, endokist parçaları oradan geliyor. Burada e, tel ve kateter yardımı ile septaların parçalamasını yapıyoruz. Mesela bazı kistin içerisinde yirmi otuz tane yakın kist olabiliyor. Bazısına altı yedi tane oluyor. Tamamen boyutuna göre değişiyor. E, tel ve kateter yardımıyla e, bu kistlerin parçalarını tamamen parçalıyorsun ve aspirasyon yapıp e, kaviteyi tamamen boşaltma çalışıyoruz. Kaviteyi boşalttıktan sonra rutin e, günlük, yani rutin pratikte uyguladığımız e, günlük gelenimiz on cc'nin altındaysa skleroz yapıyoruz. Peki biz perkütan tedavi yapıyoruz ama bu tedavi başarılı olduğumuzu gösteren bulgularımız var mı? Evet, var. Ee, Okan, Okan hocamızın doksan üç yılında e, Yaptığı bir de, deneysel çalışmada koyunlar üzerine yapmışlar. Ee, bazı kistleri tedavi etmişler, bazı kistleri tedavi etmemişler. Hem makroskopik hem mikroskopik olarak bunların e, teyidi yapılmış ve bu konuda içimiz çok rahat. E, bunlar nelerdir? Kist boyutunun ve volümünün küçülmesi, duvarın kalınlaşması ve düzensizleşmesi, kistin sıvı komponentinin kademeli olarak azalması. Buraya dikkatini çekmek istiyorum. Çünkü bazen e, endokist ve perikist arasında sıvı birikebiliyor. Bu sıvı genelde safra oluyor. E, çünkü tip bir kiste girdiğimiz zaman endokist perikisten ayrılınca e, perikist etrafında safra kanalikülleri var. Ya bu üzerindeki basınç kalkınca safra kanaliküllerinden endokist ve perikist arasında safra geliyor. Bu e, kist hidatiğin nüksettiği anlamına gelmiyor. Cerrahide de bunu görebiliyoruz biz. Özellikle post e, poşlarda kontrollerimizde bunu teyit edebiliyoruz. Bunu sadece ultrasonla teyit edebiliriz. Tomografide bu görünmüyor maalesef. E, nihai sonucun ise kistin tamamen solidleşmesi, pseudotümör haline alması oluyor. E, şimdi buna bir nüks kistatitten bahsetmek istiyorum. yetmiş dokuz yaşında bir bayan hasta. Nüks kistati karaciğer kubbede on bir santim gibi bir tip iki kistatimiz var. Tedavi planımızı ne şekilde yapacağız? Neye dikkat edeceğiz? Nereye gireceğiz? Neyle gireceğiz? E, nereye gireceğiz ve neyle gireceğiz? Burada ultrason eşliğinde göstermek istiyorum. E, dikkat ederseniz endokistin içerisinde sıvı var. E, endokist ve perikist arasında da sıvımız var ama bizim amacımız santrale girip endokistin içerisine girmek. Endokistin içerisine girip sklerozumuzu uygun yapmak. Yukarıda gördüğümüz komponent endokist ve perikist arasında muhtemel safra e, sızıntısı var burada. Şimdi dikkat ederken özel, e, girerken özellikle dikkat etmemiz gereken yer e, kubbedeki kistlere girerken e, akciğeri geçmemeye dikkat ediyoruz. Çünkü hemen yanında akciğer var. İnterkostal aralıktan giriyoruz. E, arada karaciğer sağlam parenkim e, e, olmasına dikkat ediyoruz. Ve kateteri santraline, özellikle santrale girmemiz lazım. Endokistin içerisine girmemiz lazım. Endokist ve perikist arasında kalırsak yaptığımız işlemin hiçbir faydası olmuyor. Burada da endokistin içerisine girmişiz. Gelen sıvımız tip ikideki gibi tip iki kirli bir görüntümüz var. Daha sonra tedavi sonrası hastanın kist komponenti bu şekilde oluyor. Gayet güzel bir e, yöntem olmuş. E, yirmi iki yaşında erkek hasta akciğer kistatik rüptürü. E, toraks B T'de karaciğerde insidental bir kistatik saptanmış. Tomografide bu şekilde geliyor ama buraya dikkat bakarsak sanki tomografide tip bir gibi duruyor ama ultrasonda koyduğumuz zaman aslında membranın bir kısmı ayrışmış. Tip ikiye doğru giden bir hastamız. E, aradan sağlam karaciğer dokusu olacak şekilde girmişiz. Hipertonik salinimizi vermişiz. Bu tabi vermeden önce mutlaka kistogramımızı aldık. Kistogramda bağlantının olmadığını teyit ettik. Bu hasta aynı gün, aynı gün içerisinde taburcu ettiğimiz bir hasta. K V T'de gayet güzel e, tip dört olmuş bir kist. Bundan sonraki e, yaklaşımımız bir, üç, altı, dokuz, on iki, daha sonra altı aylar aralıklarla ve yıllık aralıklarla takip olacak bu hastanın. Muhtemelen de canlılığı olmayacak bir kist. E, kist hidatin büyümesiyle ilgili bahsetmişken bir e, e, hızlı büyüyen kistatikle ilgili bir sunum e, koymak istedim buraya. E, bu hastamız e, iki bin yirmi bir yılında bir tomografi çekiyor. Dalağında küçük bir kist var. Aradan yaklaşık bir veya bir buçuk yıl geçmedi kist, kistin, kistimiz bu şekilde gelmiş. Çok hızlı büyümüş. Aslında çok nadir de olsa bazı kistler çok hızlı büyüyebiliyor. Yine standart tekniğimizde kiste girmişiz. E, kistin içerisine Kistogramı e, içerisine boşaltmışız. Kistogramımızı alıyoruz. Belirgin bir bağlantı olmadığını görüyoruz. Daha sonra ultrason kontrollerimizde istediğimiz seviyeye gelmiş. Endokistin içerisinde sıvı yok. Endokistin içerisinde sıvı yok. Endokistle perikist arasında sıvı var. Duvar kalınlaşmış, boyutu azalmış, düzensizleşmiş bir kist. Bu kistin e, büyük ihtimalle e, tamamen solidleşeceğini düşünüyoruz. Çünkü sıvı komponentinden korkmuyoruz. Endokistle perikist arasındaki sıvı komponentinden bu kademeli olarak azalacaktır. Safra yolu bağlantısı olan bir hastadan bahsetmek istiyorum. altmış beş yaşında bir bayan hastamız. Segment dörtte on bir santimlik bir tip bir kistimiz. dört gün arayla kistogram alıyoruz. Çünkü bu kistogramı almamızın amacı ilk e, kateteri taktıktan sonra e, hafif bir e, safra şüphemiz oldu. Daha sonra bu hastayı biz e, rutin drenaja bıraktık. Günlük geleni e, yüz cc'nin üzerinde olunca muhtemelen bağlantı olduğunu düşündük. İlk kistogramda yoktu yalnız. Buradaki, buradaki teori de e, endokist ve perikist arasında ayrıldığı zaman safra kanaliküllerinin e, bir veya iki gün sonra tekrar e, açılabileceğine yönelik bir e, teori var. E, geç kistogramda burada gördüğümüz gibi e, safra yoluna bir bağlantısı var. E, bu hastaya kesinlikle bu aşamada e, ne hipertonik ne alkol veririz. Yani bu bizim, bizim için kontraindikasyondur. Bu hastaya tedavi planı kateter kist boşluğunda beklet. Günlük gelen takip on cc altına inmişse kistogramı al. Rutin tedavileri yap. Günlük gelen on cc'nin üzerinde ise e, beş günü bekledikten sonra biz hemen yapmıyoruz. E, Koledostent veya nazobiliyer drenaj yapılabilir, papilotomi yapılabilir. Günlük gelen takibi yine on cc'nin altına düşmüşse kistogram al, e, tekrar skleroterapini yap. Burada da bekle ve izle istatistiklerimizden bahsetmek istiyorum. Tedavi görmüş birinci yılındaki hastalarımız tamamen solidleşmiş. E, üç tane kistimiz. Bu kistleri hiç ellemeye gerek yok. Rutin bir yıllık takip alıyoruz bu hastaları. Sonuçlarda ise takipte yüzde doksan beş hastada canlılık yok. Perkütan tedavi etkili ve güvenilir bir yöntem. Tedavi cerrahi alternatif bir yöntemdir. Tedavinin avantajları ise komplikasyon riski düşük, hastanede kalış süresi kısa, rekürens oranları düşüktür. Teşekkür ediyorum.